Sayın Cumhurbaşkanım, şimdi konuşmalarını yapmak üzere TED Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Öktem Vardar'ı kürsüye davet ediyorum efendim. Hoş geldiniz Sayın Rektörüm.
Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar. Bundan seksen dört yıl önce kurulan Türk Maarif Cemiyeti'nin bugünkü adıyla Türk Eğitim Derneği'nin ülkemize kazandırdığı on binlerden oluşan tüm TED camiasının özlemle beklediği bu seçkin kuruluşun TED Üniversitemizin açılış törenine hoş geldiniz. Bizi gururlandırdınız, onurlandırdınız, yüreklendirdiniz. Sayın Cumhurbaşkanım, bizim bir idealimiz var. Doğru ve saygın bir vakıf üniversitesi olmak. Küçük başlayan, büyük düşünen, öğrenen, zor işlere soyunan, ülkemizde bazı ilkleri yapabilen, olağanüstü iyi, iyi eğitim veren, olanaklara uygun araştırma politikaları ile belirli alan, belirli araştırma alanlarında adres olan, yönetişimde mütevelli rektörlük, öğretim üyeleri, idari personel işbirliğini hayata geçiren, şeffaf, hesap verebilen, iletişimi, kalite güvence sistemi yerleşik, mükemmel çalışan, uluslararası bağları, ortaklıkları etkili, değişim programları doyurucu, sürdürülebilir ve istikrarlı yapısı olan ve tüm topluma güven veren bir üniversite olmak. Bu amaç için önemli adımlar attık, atıyoruz. Her geçen gün amaçlarımızı büyütüyor. O amaçların gerçekleşebilmesi için destekleriniz bizler için çok önemlidir. Sayın Cumhurbaşkanım, dünya ile rekabet eden bir yükseköğretim sisteminin kurulmasına destek olmak istiyoruz. Çeşitliliğe açık, bu çeşitliliğin gerektirdiği özerklik ve hesap verebilirlik düzeyleri saptanmış, rekabete açık, süreç ve çıktı değerlendiren, performansı özendiren, bağımsız kalite ve akreditasyon sistemi kurulmuş, çok kaynaklı gelir yapısını teşvik eden, yarışmacı dünyanın benimsediği ilkelerle tam uyumlu bir yükseköğrenim sistemini hayata geçirmek hepimizin ortak hayali olmalı.
Sevgili öğrenciler, gerçekleştirmek için büyük çaba sarf ettiğimiz üstün nitelikli üniversite amacımız, sizlerin ve sizden sonra gelecek gençlerimizin hayallerine uygun ideal bir ortam yaratmak içindir. Dünya vatandaşı niteliklerinde yetişmiş ama ülkemize hizmet etmekten gurur ve onur duyan mezunlar vermek için yola çıktık. Yaptığınız tercihle gurur duyabilirsiniz. Yeni, dinamik ama çok köklü bir kuruma geldiniz. Bunun bilincine giderek daha çok varacaksınız. Kuruluşundan itibaren eğitimi ve öğrenimi bu kadar vurgulayan başka bir kurum bulmak zor. Size yepyeni bir tesis, sıcak bir atmosfer sunuyoruz. Bunun yanında ortak çekirdek dersler ve liberal eğitim anlayışıyla hazırlanmış sekiz yarı yıllık program, ek dal olanağı, yeni ders verme ve değerlendirme yöntemleri, yönetime katılma fırsatları, yetişkin bir birey olarak kabul edilme gibi ayrıcalıkları sunuyoruz. Sizi pasif dinleyici konumdan aktif katılımcı statüsüne yükselteceğiz. Öğretim üyesi sahnedeki akil adam konumundan kenardaki rehber konumuna geçecek, öğrenmeyi kolaylaştıran kişi olacak. Bölümlere değil, doğrudan fakülteye öğrenci almak, giderek fakülte altındaki bölümler arttıkça daha anlamlı bir imkan haline dönecek. Sevgili öğrenciler, tüm bunlar kadar belki de çok daha önemli olan sizlerin güçlü, geniş ve ülkesini seven T E D toplumunun birer üyesi olmanızdır. Bu kurumdan içeriye adım atarak bu önemli ayrıcalığın bir parçası olmayı da başarmış oldunuz. Değerli akademisyenler, değerli çalışma arkadaşlarım, bizlerin amacı kurumsal aidiyet duygusu yüksek, akademik değerleri sahiplenen, araştırmanın en zoru olan disiplinler arası alanlara ve ürün vermeye odaklanan, dersi bir yük olarak görmeyen, iyi eğitim ve katma değer yaratmaktan gurur duyan, öğrencisi, öğretim elemanları, idari personeli ile aynı ülkeyi paylaşan bir üniversiteyi oluşturmak. Değerli konuklar, bizim gelecek idealimiz zengin ve gelişmiş ülkelerdeki gibi bizim gençlerimizin de şu ilkeleri benimsemesi: ahlak, dürüstlük, sorumluluk, yasa ve kurallara saygı, diğer yurttaşların haklarına saygı, çalışmayı sevme, tasarruf ve yatırım yapmak için çırpınmak, fazladan çalışmaya istek, dakiklik.
Öğrencilerimize bu değerleri vermekte ısrarlıyız. Bu değerleri verebilirsek Mustafa Kemal Atatürk'ün gençlik için ideallerini de büyük oranda gerçekleştirmiş olacağız. İddia ediyoruz ki her TED Üniversitesi mezunu şu yedi kazanıma, TEDÜ kazanımlarına sahip olacaktır. Etkin bir şekilde yazılı ve sözlü iletişim kurma becerileri, sosyal, bilimsel ve mesleki ahlaki normlar ve kuralları içselleştirme, bilgi paylaşımında ve mesleki iletişimde İngilizce dilini uzman seviyesinde kullanabilme, iyi çalışma alışkanlıkları, zaman yönetimi, öz disiplin, kişisel, sosyal ve mesleki gelişimi sürekli kılmak için hayat boyu öğrenme ilkesini benimseme, farklı kültürleri tanıma, bireysel ve kültürel farklılıklara saygı duyma, disiplinler arası ekiplerde yer alarak karmaşık problemlere çözümler üretebilmem. TED camiasının bir üyesi olmanız sebebiyle gurur duyduğumuz Sayın Cumhurbaşkanım, üniversitemiz kuruluş sürecinde büyük çaba sarf eden mütevelli heyetimizin Sayın Başkanı Sayın Selçuk Pehlivanoğlu, değerli TED camiası, hayallerimizi ve ideallerimizi gerçekleştirmek üzere bize bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyor. Üniversitemizin yarının umudu gençlerimize, ülkemize ve tüm bilim dünyasına hayırlı olmasını diliyorum. Saygılarımı sunarım.